Evet. Teşekkür ediyorum bize böyle bir fırsat verdiğiniz için. Malumunuz 2020 yılı pandemiden dolayı fuarları yapamamıştık ya da bir iki tane geçici fuar yapmıştık. 2021 yılı içinde de yaklaşık 14-15 civarında fuar projemiz var. Bundan birkaç gün önce birincisini gerçekleştirdik, Yöresel Gıda Fuarı. Şu anda da devam eden bir fuarımız var, mobilya fuarımız, o da devam ediyor. Bundan sonraki süreçte de Nisan'ın 7'sinde bir tarım, hayvancılık ve gıda fuarı gerçekleşti. O da bölgenin çok büyük fuarlarından biri. Malumunuz Ramazan var ve Ramazan'dan sonra yine fuar serüveni Haziran'ın sonuna kadar devam edecek. Yaz aylarında Temmuz, Ağustos'ta bildiğiniz gibi havaların çok sıcak olması, insanların tatilde olması hasebiyle fuarları gerçekleştiremiyoruz ama Eylül'den itibaren yine yıl sonuna kadar devam eden fuar serüveni olacak. Bu yıl geçmişte yaptığımız fuarlara ek olarak 3-4 tane yeni fuar projemiz var. Bunlardan bir tanesi uzun süredir yapmadığımız belediye ekipmanları fuarını gerçekleştireceğiz inşaat fuarıyla birlikte. Bunun yanında yenilenebilir enerji fuarını bu yıl gerçekleştireceğiz. Bu biliyorsunuz Van enerjide, özellikle yenilenebilir enerjide bölgenin en büyük potansiyeli, daha doğrusu Türkiye'nin en büyük potansiyel illerinden biri ve bölge olarak da çok büyük bir potansiyele